Merhaba arkadaşlar. Emlak Bank Gayrimenkul Yatırım Ofisi Emlak Danışmanı Hacı Polat. Çakal Deresi Surpark Residans A Blok No 16 sayılı dairede bulunuyorum şu anda. Arkadaşlar, bulunmuş olduğum dairenin şu an terasındayım. Terasından başladım tanıtıma. Şöyle görmüş olduğunuz gibi her manzaraya hakim. Baktığınız zaman deniz ayaklarınızın altında. Sağa sola her tarafı açık. Kapanma ihtimali olmayan, çevre yoluna yakın, Çakal Deresi kavşağına çok yakın, harika lokasyonda bu dairemiz arkadaşlar. Emlak Bank gayrimenkul olarak sizlere sunmaktayız. Hemen spor kompleksini gösteriyorum aşağıda. Bir futbol sahası, basketbol sahası, açık otopark. Ayrıca buranın bir de kapalı otoparkı da mevcut. Şimdi odamızın, dubleks dairemizin şu an yatak odası kısmında bulunuyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi yatak odasını gezdiriyorum. Yaklaşık 40 metrekare bir yatak odası. Burada görmüş olduğunuz gibi gardırop, giyinme odası. Evet arkadaşlar. Hemen şurada bir ebeveyn banyosu. Yapılı, bir kuruş masrafı olmayan bir daire. Hemen bu yatak odasının yanından bir balkona çıkıyoruz. Balkondan şehir manzarasını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Dönüyorum hemen tekrar. Doğa manzarası, Side manzarası, çevre yolu hatıplar, Kızılağaç, her taraf her taraf ayağınızın altında arkadaşlar. 7. kat No 16 sayılı dairedeyiz, dubleksteyiz. Dubleksimiz arkadaşlar 5+1 dubleks. Dubleksimin üst katı, yatak odasından çıktım, ara hol. Şu an holün tanıtımındayım. Gördüğünüz gibi rahat, geniş, yüksekliği, her şey ayarlanmış harika lokasyonda bir yer. Burada hemen bir çocuk odası var. Yani çocuk odası olarak da kullanırsınız. Başka şekilde de kullanabilirsiniz. Yine burada bir gördüğünüz gibi balkonumuz var. Bu balkondan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, diğer Anadolu Liseleri vesaire manzara olarak harika lokasyonda bir yer. Şimdi buradan diğer bir odamızda geçtim. Düzeltiyorum. Burada yine bir banyo tuvaletimiz var. Gördüğünüz gibi içi her tarafı yapılı, masrafsız, şofbeni vesaire her şey takılı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yine burada bir oda var. Burayı yine başka şekilde de kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şu an gösteriyorum. Yine burada yine bir balkonumuz var. Bu balkonumuzdan şehir manzarası. Dediğim gibi gösteriyorum tekrar. Manavgat Sebzali, Fen İşleri Müdürlüğü'nün olduğu kısım, o bölgeyi görebiliyorsunuz.
Şimdi buradan merdivenlerden aşağı iniyorum. Merdivenlerimiz ahşap doğrama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen alt kata indim. Burada 40 metrekare, 40 metrekare şöyle gösteriyorum. 40 metrekare görmüş olduğunuz gibi bir büyük bir salon var. Hemen burada bir balkonumuz var. Arkadaşlar balkonumuz yaklaşık 25 metrekare. Büyük bir balkon. Buranın manzarasını da gösteriyorum. Yine yan tarafa hemen geçiyoruz balkondan. Balkondan mutfağa geçiyoruz. Mutfağımızın içi yapılı. Görmüş olduğunuz gibi masrafsız, harika lokasyonda bir daire arkadaşlar burası. 5+1 dubleks daire. Buradan hemen alt kattaki ara hole girdim. Burası görmüş olduğunuz çelik kapı, giriş kapımız. Burası ara holümüz. Burada bir odamız var gördüğünüz gibi. Burası da yaklaşık 15-20 metrekare bir oda. Buranın manzarasını da gösteriyorum. Buranın da her tarafı içi her şey yapılı. Evet. Yine burada arkadaşlar dedim ya bir banyo tuvaletimiz yine burada mevcut. Her şey yapılı, her şey düşünülmüş. Harika lokasyonda bu dubleks dairemiz arkadaşlar. Sizlere tanıtmaktan onur ve mutluluk duyarım. İlgi ve alakanız için şimdiden teşekkür ederim. Burası Çakal Deresi Surpark Residans. Surpark Residans. Burada arkadaşlar açık yüzme havuzu, hamam, sauna, fitness, spor sahası, güvenlik, her şey mevcut. Böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız Emlak Bank Gayrimenkul Yatırım Ofisi Emlak Danışmanı Hacı Polat. Bana her zaman ulaşabilirsiniz. Alıcılarına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.